Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuz Brawl Stars videosu olacak. Uzun süredir video çekmiyordum. Bir video çekeyim dedim. Takipçilerim bekler dedim. Şimdi Brawl Stars'a giriyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta sizlerle haritalarımı deneyeceğim. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar eski hesabım 13.000 kupaydı. Hesabımı kaybettim. Yanlış bir hareketle yeni hesap açtım. Yani normalde benim hesabım daha yüksek. Devam edelim şimdi. Ben şunu değil. Evet şöyle. Dostluk savaşı diyelim. Botlarla savaşacağız. Sadece iki tane haritamı deneyeceğim. Video uzun olmasın. Arkadaşlar gözümü kapatıyorum, seçiyorum. Ve elmas kapmaca çıktı. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu haritaları bu arada ben kendim yaptım. Şunu sesini kapatayım. Kendi haritamda çok yeniliyorum. Çok kez denedim ama haritalarım çok zormuş. Bunu da anladım. Kendi yaptığım haritada botlara karşı yenildim yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zor bir harita. Hele o elmasları almak yani imkansız gibi bir şey ya. Ölüyorsunuz alırken. Zaten adamlar size son mermiyle de vuruş yaptı mı? Arkadaşlar biraz internette sorun var ama idare edin. Hadi be. Bir harita bu kadar zor olabilir mi ki ya? İnsan kendi yaptığı haritada yeniliyor bazen. Bazen demeyelim. Hadi direkt üstüne yürüyünce olmuyor abi. Arkadaşlar başka bir yerden gideceğiz. Şöyle direkt saldıralım. Aldık, güzel. İçeride kalalım. Olmaz olmaz olmaz. Hadi be. Eğer kaybedersek hem kendi haritamda hem de botlara karşı kaybetmiş olurum. Çok kötü oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettik. Şimdi bir haritamı daha deneyeceğim. Yani bu kadar zor olamaz ya. Gelin gözümü kapatıp seçiyorum. Bu çıktı. Ödül avı. <clears throat> Arkadaşlar yaptığım 4 tane haritam var. Bir tane daha yapacağım ama o hesaplaşma olacağı için çok uzun sürer diye tahmin ediyorum.
Hadi be. Arkadaşlar ben kendi haritalarımın hiçbirini yenemiyorum galiba. Bu iş böyle olmayacak. Zor olsun diyorum ama yenemiyorum. Yani zor olduğu için zaten yenemiyorum. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eski hesabım olsaydı var ya ben bunları yaşatmazdım. Her şey vardı. 33 karakterdi. Ama şu an Brawl Stars'ta 54 karakter var. Hadi. Güzel saldırdık. Yürüyün helal. Görmeden vuruyorum adamlara. Helal be bana. Hadi be öldüm. Böyle iş olmaz olsun. Beter olsun. Hadi beyler alacağız bu maçı. Hadi lan ölmeyeyim. Ya daha yeni ölmüştüm. Arkadaşlar eğer siz de denemek istiyorsanız açıklamaya ID'mi yazacağım. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Hadi. Evet bu kadar. Gördüm. Arkadaşlar ID'mi açıklamaya yazacağım. Arkadaşım bu. Neyse biz yeni bir maç yaparken arkadaşlar siz de videoyu izleyip istek atmayı unutmayın.